Hepinize arkadaşlar, ben Look Gaming'den Azcan. Bugün sizlerle birlikte Happy Wheels oynuyorum arkadaşlar. Yanımda Onur var. Nadiren gelen birisi bize.
Nasılsın Azizcan?
E, iyiyim arkadaşlar. Bölüm beşteyiz. Çok seviniyorum arkadaşlar. İyi bir aboneye ulaştık. Sana bırakıyorum Onur.
Artık ve arkadaşlar ben artık Azizcan'la video çekeceğim.
Bazen ama.
Bazen arada bir. Azizcan size Happy Wheels veya Hot Wheels çekecek. Şimdi Azizcan'a bak bırakalım nasıl yapacak.
Tamam arkadaşlar, gelelim Impossible Beam Up. Artık boş zamanlarımı da yüzde yüz çekeceğim de bu nedir ya? Impossible zor. What the, the fuck is it? Buldum, ne yapacağım? Oh yeah, olmadı. Of. Oh. İki.
Oo.
Bu en kötüsü bak, baştan söyleyeyim. Kazanıyor. Oh. Ne oluyor lan? Çılgın. Çılgın. Çılgın neydi onun ismi? Gazoz mu neydi? Neyse arkadaşlar, çok tuhaf bir bölüm geçemedik. Hmm, ne kadar hızlısın diyor. Oh, ne kadar hızlı gidersin diyor. Şey kesinlikle. Uy, aynı hareketleri yapmaya çalışacağım. Yaptım lan. Ama what the fuck is oldu. Yapacağım bu sefer. Hadi baba git. What the. Hala gidiyorum lan. Çılgın baba. Çılgın baba. Yerimden çıkan baba. Yeah. Baba niye çıktın ha? Kafan elveda dünya. Elveda dünya baba. Ay çocuğum sen yaşa. Geber pislikler. Yo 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 yo. Neyse. Hiçbir bölümü geçemedim şu ana kadar arkadaşlar. Onlara soralım.
Azizcan çok hızlı olduğun için bence olmuyor.
Hiç yapamıyorum.
Çünkü ama bu el güveniyorum, belki olacak.
Baltır. Viviye. Herkesin sevdiği. Arkaya bile bulamıyorum John Cena. Okay. Da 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 da. Of. <laughs> Oha, abartı biraz.
Oha!
PlayStation neyse arkadaşlar. Hmm. John Cena R K O. John Cena izle.
Dın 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 dın. Woo! Elveda dünya. Orada ne yapacağım anladım ben. Galiba. Çabuk. Çabuk fırlat beni. Çabuk. Çabuk. Woo! Of! Manyak yaşadım. Woo! Elveda dünya. otuz bir F P S çok güzeldir. Neyse arkadaşlar. Bir bölümünü geçeceğim bir bölüm olsa çok sevindim arkadaşlar. Ve V Pins yapmayalım, kötüymüş.
Sky Jump oyna kanki.
Arkadaşlar bal tıhro bulacağım gelip. Devam ediyoruz arkadaşlar. <laughs> Bulup geldim. Bal tıhro. Şunu iyi vermişler. Bal tıhro iki nokta sıfır. Oo vay be. Aa. Evde attığımızdan öleceğiz. Yalnız kendimizi koruma yöntemi de. Bunu bile geçemezsem kendimden utanacağım. Lan tutsana şunu. Ha. Orada ne çıkıyor lan? Tövbe tövbe. Arkadaşlar ben bu oyuna küfür edeceğim. Küfür edeceğim. Küfür edeceğim. Oh, başardım. Elveda dünya. Oha! Nasıl attım ben oraya lan? He?
Ne?
Ay, onlara sor niye? Nasıl oraya attım?
Bilmiyorum kanki.
Of, of, of. Çok ezici bir hareket. Neyse arkadaşlar yenileyelim bir tane de bu. beş dakika yapacağız videoyu. Evet, Onur'a veriyoruz birazcık da. Çünkü arkadaşlar Onur az konuştu ve de nadiren gelir bize.
Hmm, kanki ne oynayalım acaba? Lever forty-two deni kanki.
Bunu deneyelim mi arkadaşlar?
Dene kanki arkadaşı.
Uf, V V'ye. Yine V V'ye sevinmek. Uuu, oo, bak. What the, the fuck? Nasıl yani? Yapamıyorum. Aa. Aleyküm. Oo! Yapacağım, başaracağım onu. Başarana kadar oynayacağım. Başarınca geleceğim arkadaşlar, bay bay. Devam ediyoruz arkadaşlar, bu sefer başaracağım. Oo, başardım. Oo! Oo! Biraz abartamadım o hareketi. Neyse arkadaşlar, bir Look Gaming sunar sundu ve arkadaşlar bay bay. Yanımda Onur vardı.
Bye. Bay bay arkadaşlar.